İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber güzel bir domates çorbası yapacağız. Çocuklarınıza, bebeklerinize severek yedirebileceğiniz bir çorba. Şimdi malzemeler. 1 kilo domates, 2 adet orta boy soğan, 1 çay bardağı et suyu, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tutam şeker, 1 tutam pul biber, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Önce böyle bir tepsime yağlı kağıdımı seriyorum ve domateslerimi yuvarlak dilimler halinde hazırlamıştım. Onları bu tepsiye diziyorum. Burada yapmak istediğim domatesleri fırında güzelce közlemek. Evet, domateslerimin hepsini güzelce tepsime dizdim. Şimdi daha önceden hazırladığım soğanlarımı da yine yuvarlak halka şeklinde kestim. Onları da domateslerimin üzerlerine diziyorum. Evet, soğanlarımı da dizdim. Şimdi 2 diş sarımsağım vardı. Onları da ince ince doğradım. Domates ve soğanlarımın üzerlerine gelecek şekilde güzelce diziyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tutam şekerim ve 1 tutam pul biberimi burada karıştırıp domateslerin, soğanların ve sarımsakların üzerine gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Son olarak da 2 yemek kaşığı zeytinyağımı domateslerimin üzerlerine gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Evet, şimdi domateslerimi 200 derece önceden ısıtılmış fırınıma veriyorum. Güzelce közlenene kadar pişiriyorum.
Evet, domateslerim hazır. Güzelce közlendi. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra kabuklarını soyup çorba yapımına başlayacağım. Evet, domatesin kabuklarını soydum. Soğan, sarımsak ve suyunu bir kaba aldım. Bunu şimdi kenara koyacağım. Şimdi çorba yapımına başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. 1 yemek kaşığı tereyağı tencereme alıyorum. Tereyağımı güzelce eritiyorum. Evet, tereyağım güzelce eridi. 1 yemek kaşığı unu tereyağıma ekliyorum. Ve un kokusu çıkana kadar güzelce tereyağlı unumu kavuruyorum. Evet, unum pembeleşti, iyice kavruldu. Şimdi 1 yemek kaşığı salçamı unumun içine ekliyorum. Güzelce 5 dakika salçamı kavuruyorum. Şimdi kenara aldığım domatesleri tencereme alıyorum. Kısık ateşte bir 10 dakika güzelce kavrulana kadar domateslerimi pişiriyorum. Evet, domateslerim güzelce kavruldu. Şimdi 1 litre sıcak suyum vardı. 1 litre sıcak suyumun yarısını burada çorbama ekliyorum. Evet, bir çay bardağı et suyum vardı. Onu da çorbama ekliyorum. Ve pürüzsüz bir hal alana kadar rondodan geçiriyorum.
Evet, çorbayı rondama vurdum. Güzelce bir kıvam aldı. Şimdi kalan sıcak suyumu çorbama ekliyorum. Ben domates çorbasını biraz daha koyu kıvamlı seviyorum. Eğer size suyu az geldiyse ekleme yapabilirsiniz. Burada tuz, baharat atmıyorum. Közlerken attığımız tuz ve baharat yeterli oluyor. Ama siz isteğe göre tekrar atabilirsiniz. Şimdi 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbamız pişti. Servis tabağına aldım. Şimdiden yapacak olan annelerin, babaların ellerine sağlık. Bebeklerimize ve çocuklarımıza da afiyet olsun diyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İki Çocuklu Mutlu Tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.